Herkese cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda hindi civcivlerimiz yayılıyorlar gördüğünüz gibi. Kuluçkadan çıkalı 2 hafta oldu. Bazılarının daha bir hafta. Böyle günlük bir yarım saat, bir saat falan böyle havalandırıyorum. Gördüğünüz gibi. Çok hareketliler maşallah. Maşallah. 29 tane civcivimiz var. Tabii fire verdiklerimiz oldu. 5-6 tane. Bunların bakımı bayağı zor. İlgi istiyor, bakım istiyor. Mesela şu bir tanesi <clears throat> anlayamadım. Gözünde kireç mi girdi, bir şey mi girdi? Gözünde beyaz bir şey var. Çıkmıyor da. Göstereyim şöyle. Görebilirsiniz ama tam gözükmüyor. Dur, dur, dur. Sakin ol. Gözünün tam zarının altında. Göz damlası damlattım. Onu şurada. Çay suyu döktüm biraz. Ama nafile. Çıkartamadım. Allah. Dur, dur. Hayvan bayağı yıprandı. Neyse, kendi haline bırakalım. İyileşirse iyileşir. Gerçi yemiyor. Ama biraz halsiz gibi duruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar 3 tane hindiden çıkan civcivler. Yalnız şu ilk çıkaran şu beyaz olduğu için yavrulardan soğudu, şu anda bakmıyor. Diğer hindiler de onu dövüyor. Yanına yaklaştırmıyor. Yavrularını kıskandığı için. Günlük işte sularına vitamin veriyoruz. Bazen sirke vesaire. Civciv yemi veriyorum. Yalnız bu yemin diğer yemlerden farkı normal civciv yemi değil bu. Tavuk civciv yemi değil, hindi civciv yemi diye. Hindi besleyenler bu yemden alırsa daha iyi olur. Proteini daha yüksek bunun.
Şöyle. Kümesim de burası. Arkadaşlar size göstereyim. Daha yeni temizledik ama böyle burada duruyorlar. Burada da tavuk civcivlerimiz var. Bunları beraber koymuyoruz. Niye diyeceksiniz? Büyük hindiler bunları dövüyor. Kendi yavrusu olmadığı için, sahiplenemediği için dövüyorlar. Ben de bunları burada bakıyorum. Biraz büyüyünce, büyük hindileri ortadan çıkarınca bunlar yavrularla beraber rahat büyürler. Pencereyi de açalım. Havalansın. Bu şekilde. Burası da benim kuşlarımın kümesi. Bunları da size göstereyim. Bir bahar temizliği yapacağım ama işte fırsat bulamıyorum. Şöyle. Şu kümesi de kendim yaptım. Şöyle göstereyim. Şurada bir yavrumuz var. Bir çift yavrumuz var. Bu da yumurtlayacak herhalde. Burada da iki tane yumurtamız var. Oturuyor dişi erkek çift. Burada da bir çift yavrumuz var. Burada da bir çift yavrularımız var. Köyümüz böyle işte. Sakin, kafa dinlenecek bir yer. Biz de işte hobi amaçlı bu işi yapıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp takipte kalın lütfen. Hayırlı günler herkese.